Merhabalar Eda Hanım, nasılsınız?
İyiyim Enes'ciğim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim ama bazen hayatımda sorunlar yaşıyorum. Yani biraz araştırdım, baktım. Beden, zihin, ruh üçlemesi var ve bunlar dengesiz olunca hayatımızda bazen problemler yaşıyormuşuz. Ben de şu an onları yaşıyorum sanırım. Düzeltmek için ne yapmalıyım? Hem kendi adıma soruyorum hem de bizi izleyenlere de faydalı olsun.
Harika bir konu. En sevdiğim konulardan bir tanesi. Çünkü o üçlemeden bir tanesi bile olmadığında maalesef çok da mutlu bir hayat deneyimi yaratamıyoruz. Beden, zihin, ruh üçlemesinde öncelik tabii ki de bu bedendeyiz gördüğümüz üzere ve bedenin de bizim için yarattığı bir sistemi var. Basit düşünelim aslında Enes'ciğim. Mesela bedenin ihtiyaçları ne? Fiziksel ihtiyaçları? Uyku düzeni olabilir, yeme düzeni olabilir, değil mi? Ama sen iyi bir uyku yaratmıyorsan kendine hayatında sabah uyandığında mutsuz uyanıyor olabilirsin. Bu da ne yapıyor? Doğal olarak benim zihnimin hücrelerini bozuyor. Eğer mutsuz uyanıyorsam da bir şekilde yarattığım o dünyada ruhum iyi hissetmemeye başlıyor. Ama arka planda sadece tek bir alandan bakamam. Bedenimin ihtiyacı olan şey aynı zamanda zihnimin de ihtiyacı olan şey, aynı zamanda ruhumun da ihtiyacı olan şey. Ama ruh kısmı biraz daha tabii ki de soyut bir kavram. Biz biraz orada bence hepimiz eksiyiz. O kısmı birazcık daha belki açabiliriz birlikte. Ama şu an bence beden zihin konusu günümüzün de en büyük konularından bir tanesi. Spor yapıyorsundur ama örnek veriyorum kilo veremiyorsundur. Yani her şeye rağmen kilo veremiyorsam problem nerededir? Zihnimde. Şimdi ben zihnimdeki o problemi görmezsem kilo verişim kolaylaşmayacak ama bunun farkında değilsem ısrarla yapacağım, yapacağım, yapacağım ve bir sonuca gidemeyeceğim gibi düşün. Hepsi birbiriyle entegre.
Aslında sistem hepsi birbiriyle dediğiniz gibi bağlantılı işliyor. Yani ben fizikselde bir sorun yaşıyorum ama bunun kaynağı ruhsal bir sebep olabilir. Zihnen bir şey yaşıyorum, belki fiziksel bir sorun veya ruhen bir sorundan kaynaklı olabilir. Bunu anlamak için de aslında üçüne bakmaya ihtiyacımız var. Bu noktada ya burada bir önem sırası var mı? Örnek veriyorum ruh, zihin, işte beden bu daha önemlidir büyükten küçüğe diye. Yoksa hepsi bir arada mı anlamlı?
Aslında benim kendi yolculuğum kısmında ve çalıştığım kısımda şöyle hissediyorum ben. İlk önce karşı tarafın düşüncelerindeki problemi görmeye çalışıyorum. Çünkü neden? Günlük düzeyde beynimiz sürekli bir aktivite içerisinde. Nasıl düşündüğüm, bedenimin bile nasıl hissettiğini vurgular bana. Yani ben o gün çok kötü düşündüysem, günüm facia geçecek diyorsam bedenimin algısını bile bozuyor olabilirim. Karnım ağrıyordur, bir yere gitmek istemiyorsam, mide ağrısı yaşıyorumdur sırf gideceğim diye. Bedenim bir şekilde buna reaksiyon veriyordur. Ama ilk önce düşüncemi fark edeceğim. Ya bu hayata nasıl bakıyorsun? Hayata gözünü açtığında, gündüz uyandığında olumlu mu bakıyorsun, olumsuz mu bakıyorsun? Yoksa gerçekten zihnin sürekli toksik enerjide mi? Eğer zihnin senin sürekli toksik bir enerjideyse bedenin ne kadar sağlıklı olursa olsun inan bana bir rahatsızlık yaratacaktır. Çünkü hücrelerime beynimden yönerge gidiyor. Her gün olumsuz bir senaryoyu deneyimletiyorum bedenime gibi düşün. Böyle bir durumda sence ruhum ne kadar iyi hissedebilir ki? Ruhum hafifleyebilir mi? İmkanı yok. Hepsi birlikte entegre olarak insanoğlunun kendini keşfetmesi gereken bir yolculuk. Ama benim gözümde ilk zihin. Bunu da sistemde şöyle yaratıyorum. Gelen kalbi birlikte attığımız danışanlarımızla ilk önce hayattaki o düşünceleri nasıl yarattıkları, aileden neler getirdiklerini algılıyorum. Puzzle'ın parçaları gibi.
Daha sonra yarattıkları hayatlarındaki sorunları bağdaştırıyoruz burayla. Yani ben bunu alayım, ötekini çıkartayım yapamam. Bu imkansız benim için. Senin hangi aileden geldiğin bile benim için önemli beden, zihin, ruh üçlemesinde. Çünkü arka kısım işliyor onda. Önce onu fark edeceğiz. Sonra bedendeki problemlerin arka kısmındaki o duygusal zihin gücünü anlayacağız. Zaten ruhun otomatikman aslında frekansında zaten rahatlıyor bunları fark ettiğinde.
Ya peki gündelik hayatta bu üçlü arasında dengeyi kurmak neden bu kadar zor? Yani bunun için böyle pratikler var mı? Ne yapmamız lazım? Nereden başlayacağız? İşte meditasyon mu? Meditasyonsa hangi biri ya da başka çözümler var mı daha basit ve hızlı?
Bence bu arada günlük yaşamda bunu fark etmek bilinçli seviyenin farkında olmakla alakalı. Bilinç dediğimiz şey şu an sana anlattığım kısımdaki halim. Konuştuğum her şeyi sana seçiyorum, anlatıyorum. Bilinçli seviye bu. Ama arka kısımda benim tetikleyicilerimin farkında değilsem yine bu beden zihin üçlemesinde, ruh üçlemesinde mutlaka bir şey eksik kalacak Enes'ciğim. Arkada ne yapacağız? Oturacağız, diyeceğiz ki ben bu hayat yolculuğumda neyden tetiklendim? Ruhum neyden tetiklendi? Bedenim neyden tetiklendi? Nerede hastalık yarattım? Şimdi bunları sorgulamadan bir şey değiştiremezsin. Ama bence çözüm şu. Öncelikle kendimi tanıyor muyum? Yani benim başım ağrıyorsa başımın hangi durumlarda ağrıdığını biliyor olmam gerekir. Yani sadece durduk yere bir insanın başı ağrımıyordur. Bundan emin olabilirsin. Migren atakları yaşayan danışanlarım var mesela. Ama migreninin olduğu dönemlerdeki yaşadığı stres onun yaşadığı arka planı bana gösterir. Yani bu sadece bir şeyi bana gösteriyor. Bedenim bana bir şey gösteriyor. Bilincim de bunu nereden getirdiğimi gösteriyor. Migrenin arka kısmında yatan şeyleri ben sorgulamadığım sürece, fark etmediğim sürece sadece derim ki migren hastasıyım. Nasıl yarattım? Hangi duyguyla bunu tetiklettim? Hangi durumlarda migrenim ortaya çıkıyor? İlk soru, hangi durumlarda bu ortaya çıkıyor? Hangi olayın içindeyken beni tetikliyor bu durum? Hangi durumla baş edemediğimde ben bu kadar bedenimi kötü hissettiriyorum? Bunu fark edebilirim günlük yaşamda, değil mi? Bak en basiti bu. Kendimin farkında olmam. Ama diğer basamak da şu. Şimdi bizler bunu kendimiz de iyileştirebiliyoruz farkındaysak. Bir düşünce, birisi, işte Ahmet beni tetikledi. Ahmet beni tetiklemeye devam edecektir. Sürekli Ahmet'le aynı döngüye devam edersem. Buradaki yöntem bir şekilde basitleştirilir, değil mi? Ya Ahmet'le görüşmeyi keseceğim ya da Ahmet'e bakış açımı değiştireceğim. Ama bunları değiştirmek için bir meditasyonları kesinlikle yapmalarını öneriyorum. Meditasyonlar bizim ruhumuzun sesi. Ve benim ruhumun sesini duymam için günlük yaşamda zihnimi kesinlikle susturmam gerekiyor. Çünkü o kadar çok uyarıcı var ki sistemin içerisinde. Oturuyoruz bütün gün Reels kaydırıyoruz. Oturuyoruz bütün gün başka şeyler dinliyoruz. Beynimizi sürekli oyalıyoruz. Ruhumun sesini duyma şansım yok, değil mi?
Oturacağım ve diyeceğim ki meditasyonda bunun bendeki gerçekliğini algılayabilmek için kalbime sorular soracağım. İşte üçlemedeki ruh kısmı burada devreye giriyor. Meditasyon senin ruhunun gerçekliği. İçgörü, içgüdü, benim içsel anlamdaki sesim tamamen meditasyonlarla ortaya çıkıyor Enes'cim. Bunu yaratabilirsiniz tabii ki.
Yani bana şöyle de geliyor anlattıklarınıza bakınca, aslında bunlar birbiri arasında bir iletişim aracı. Çünkü ruhta bir şey, bir sıkıntı var. Beden konuşuyor ve beden sana ruhun bir dili gibi aslında bir şey anlatmaya çalışıyor. Sol kolumda bir ağrı var ve belki bu geçmişte yaşadığım bir konuyla ilgili, ruhen çektiğim bir sıkıntıyla ilgili, zihnimdeki bir blokajla ilgili, bilmiyorum artık. Ama her birinin arasında o geçiş ve iletişim süreci birbirini destekler nitelikte. O yüzden bir eksik kaldığında aslında onu anlamak, tespit etmek de zorlaşıyor sanki.
Tabii ki şöyle hissedebilirsin. Şimdi ruhunun da senin için seçtiği bir yol var. Şimdi ruhun senin olman gereken yere seni götürmek için bir şekilde günlük yaşamda dürtülüyoruz. Nasıl bir şey biliyor musun? Bir şey yapmak istediğinde içinde heyecan duyuyorsun değil mi? Çünkü orada olman gerekiyor ve ruhun bunu hissediyor. Ama olumsuz bir yere giderken ya da seni rahatsız edecek bir yere gittiğinde böyle kalbimiz sıkışır, darlanırız, gitmek istemeyiz. Bu ruhumun sesidir. Şimdi sen günlük yaşamda bunu kolay algılayabiliyorsan diğer ikisi aslında daha kolay. Çünkü ruhunun sesini ayrıştırmak diğerlerine göre daha zor. Çünkü kendimi dinlediğimde bazen şunu sorguluyorum değil mi? Bu benim iç sesim mi? Acaba bilincim mi uyduruyor diyoruz? Beynimiz mi uyduruyor diyoruz? Ama işte bu meditasyonlar bizde şunu yaratacak. Ben eğer meditasyonlarımı arttırırsam günlük düzeyde ruhumun sesini, frekansını şeffaf halde duyar ve hissederim. Bir ara, bir perde olmaz, sorgulamam. Oraya gitmem gerekiyorsa gitmem gerekiyor. Evet, bana mesaj geldi diyebilirim ruhsal olarak. Ya da hayır, ben buraya gitmekten vazgeçtim. Çünkü içime bir şey oturdu ve beni rahatsız hissettiriyor derim. Şimdi günlük yaşamda bunun farkında mısın ruhsal anlamdaki kısımda? Genelde değiliz değil mi? O parça aslında genel anlamda eksik kalıyor gibi düşün.
Şu an her şey çok daha iyi oturdu. Umarım bugün itibariyle o dengelenme sürecine niyet ediyorum ki umarım davranışlarımda da bunu görebilirim. Herkese fayda olmuştur diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. En güzel, en o üçlemedeki en uyumlu halimize gelmek için bu dünyadayız. Herkes kendine bunu hatırlatsın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.